Üniversite, bilgi üreten ve bu bilgiyi toplum ve insanlık yararına kullanan kurumun adı. Evrensel bilgi birikimine katkıda bulunmak ve sorumluluk sahibi bireyler yetiştirerek ülke kalkınmasına katkı sağlamak onun en büyük işlevlerinden biri. İşte bu amaçlarla 1992 yılında kurulan Celal Bayar Üniversitesi, bugün Ege bölgesinin en büyük 3 üniversitesi içinde yer alıyor. Bu da onun 14 yıllık kısa bir geçmişte 30 bine yaklaşan öğrenci sayısı ve öğretim elemanıyla kurumsallaşmış eğitim ve öğretim yolunda önemli bir mesafe kat etmiş ve çağdaş bir yönetim anlayışını benimsemiş bir üniversite olduğunu gösteriyor. Oldukça geniş bir alanda konumlanan Celal Bayar Üniversitesi'nin merkez yerleşkesi, rektörlük birimleri, Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu, Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu, Sağlık Yüksekokulu ve Hazırlık Bölümünü içine alıyor. Uncu Bozköy yerleşkesinde Tıp Fakültesi ve Uygulama ve Araştırma Hastanesi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, Sosyal Bilimler Enstitüsü, Kültür Merkezi yer alıyor. Muradiye yerleşkesinde ise Fen Edebiyat Fakültesi, Mühendislik Fakültesi ve Fen Bilimleri Enstitüsü bulunuyor. Celal Bayar Üniversitesi, Manisa'nın 13 ilçesinde birer eğitim kurumuyla yüksek öğrenim hizmeti veriyor. Demirci'de Eğitim Fakültesi ve bir meslek yüksekokulu, Turgutlu'da iki meslek yüksekokulu, Soma, Kırkağaç, Saruhanlı, Ahmetli, Salihli, Alaşehir, Sarıgöl, Köprübaşı, Kula ve Gördes'te birer meslek yüksekokulu, Akhisar'da da Tütün Eksperliği Yüksekokulu ve bir meslek yüksekokulu bu eğitim ve öğretim hizmetini devam ettiriyor. Günümüzde üniversitemizde 5 fakülte, 4 yüksekokul, 15 meslek yüksekokulu, 3 enstitü, 8 araştırma ve uygulama merkezi ve bir araştırma ve uygulama hastanesi olmak üzere toplam 36 akademik birim bulunuyor. Bütün bu birimlerin bilimsel ve eğitsel faaliyetlerini yürütmek üzere 93 profesör, 91 doçent, 226 yardımcı doçent, 194 öğretim görevlisi, 62 okutman, 22 uzman ve 465 araştırma görevlisi görev yapıyor. Toplam akademisyen sayısı 1153.
Bugün Celal Bayar Üniversitesi'nde 8810 ön lisans ve 14.848 lisans olmak üzere toplam 23.658 öğrenci eğitim görüyor. Ortalama bir kent büyüklüğündeki bu sayıya hizmet götürecek şekilde derslik, eğitim araç gereci, sağlık, kültür ve spor altyapısı sağlama çalışmaları öğrenci odaklı bir temel politika ile yürütülüyor. Öğrencilerin Celal Bayar Üniversitesi'nde geçirdikleri yılları ve zamanları, ileride mutluluk ve özlemle hatırlamaları, kaliteli ve verimli bir eğitim süreci geçirmeleri için eğitim ve yaşam ortamları, kantin ve kafeteryalardaki fiziksel ve teknik koşullar geliştiriliyor. Tüm yerleşkelerimizdeki çevre düzenlemelerinin tamamlanmasıyla öğrenciler için çekici mekanlar oluşturuluyor. Bilgisayar laboratuvarları, modern derslikleri, konferans salonları ve yerleşke alanlarına yaygınlaştırılmış mediko-sosyal hizmet birimleri, sosyal ve kültürel yaşamı ile Celal Bayar Üniversitesi'nde öğrenci olmak, seçkin bir kitleye katılmak anlamına dönüşüyor. Nitelikli bir eğitim öğretim hizmetine koşut olarak aynı zamanda düzenlenen bahar şenlikleri, spor turnuvaları, kültürel etkinlikler ve ülkemizin ünlü yazarlarının ve sanatçılarının katılımıyla gerçekleştirilen konserler, söyleşiler, öğrencilerin kaynaştığı ve kalıcı dostluklar kurdukları unutulmaz anılar oluşturan canlı bir üniversite atmosferi sağlıyor. Nitelikli bir lisans eğitimine verdiği önem kadar ülke geleceğine ve kalkınmasına yönelik lisansüstü bilimsel çalışmalara ve eğitime de önem veren Celal Bayar Üniversitesi, Sağlık Bilimleri, Sosyal Bilimler ve Fen Bilimleri Enstitüleriyle bu amacını gerçekleştirmeye çalışıyor. 1250 yüksek lisans ve 150 doktora olmak üzere toplam 1400 lisansüstü öğrencisine eğitim vermekte ve bilim adamı yetiştirme görevinde kararlılıkla sürdürmektedir. Liyakate dayanan akademik yükselme kriterleri ve öğretim üyelerimizin ve elemanlarımızın uluslararası yayınların çoğaltılması yönünde desteklenmesi öncelikli bilimsel ve mesleki stratejimiz.
Bugün üniversitedeki bütün öğretim üyeleri rahat çalışma ortamlarında, çağdaş koşullara uygun derslik, amfi ve laboratuvarlarda geleceğin Türkiye'sinin bilimsel zenginliğini ve aydınlık yüzünü örüyor. Öğrencilerin kültürel etkinliklerini gerçekleştirebilecekleri, sosyal gereksinimlerini karşılayabilecekleri ve öğrenimleri boyunca unutulmaz hatıralar oluşturabilecekleri bir yaşam kalitesi için üniversite yönetimi koşulları olabildiğince uygun hale getirmeye çalışıyor ve gelişimin önündeki bütün soyut ve somut engelleri ortadan kaldırma çabasını sürdürüyor. Celal Bayar Üniversitesi'nin öz görevi, evrensel değerlere bağlı öğretim elemanlarıyla evrensel bilgi üretimine katkıda bulunmak, çağdaş dünyadaki bilimsel birikimi kendi olanaklarıyla birleştirerek toplumuna ve insanlığa yararlı insanlar yetiştirmektir. Çağdaşlık yolunda rekabet edebilir, evrensel değerlere ve gelişmelere açık, donanımlı ve hep Atatürk'ün izinde.